İlhan. Ola sen misin? Ne oldu söyle. Emin misin? Ola benzetmiş olmayasın. Sen neredesin? Ulan uşak. Fındık kadar kafanla neler planlıyorsun? Ola seni bir yakalarsam anandan endin sütü burnundan getireceğim. Zibidi!
Çık dışarı.
Şahin Bey.
Çık dışarı! Hain, hain! Ulan ben nasıl yaparsın bunu? Ha? Sana bu odayı ellerimle döşettim. Ellerimle döşettim bu odayı. Yanıma olasın. Bana destek olasın diye. Seni oğlum gibi sevdim. Güvendim. Ulan bu muydu? Bu muydu benim mükafatım ha?
Evladım.
Doğru. Sana söylemedim. Söylememekle de yalan söylemiş oldum. Bu cenahtan bakınca yalancı bile görünebilirim. Ama nasıl söylerdim be evladım? Nasıl yangına körükle giderdim? Sen kendini bilmez misin? Hoş gör deden ha?
Bak oraya numaramı kaydettim. Senin numaranı da kendi telefonuma kaydettim, tamam mı?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ya sağ ol mal yok. Zamanında az iyiliğini görmedik. Artık ne sıkıntın varsa ararsın beni. Arkadaşlık öldü mü?
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Harun! Lan İsmail! Örümcek İsmail!
Hayırdır baba, ne oldu?
Doğru mu? Buke'yi vurduğun doğru mu? Dilini mi yuttun? Kızı vurduğun doğru mu? Yaptın demek. Zivanadan çıktın sen. Hemen teslim olacaksın.
Teslim meslim olmayacağım ben.
Ulan sen katil misin? Eşkıya mısın? Ali Kıran başka sen misin sen? Gel buraya. Seni kendi elimle teslim edeceğim.
Baba!
Gel!
Baba ben hiçbir yere gelmiyorum.
Yürü!
Baba bırak beni! Baba bırak beni! Bırak! Ben teslim olmayacağım. Bırak beni.
Harun! Harun!
Harun nereye? Nereye? Gidecek yerin yok.
Çığ. Bahar Hanım. Nereden buldunuz onu? Başımızı belaya sokacaksınız.
Verin onu bana. Bahar Hanım, Bahar Hanım lütfen yapmayın.
Rahat bırak beni.
Şahin Bey'in bizi kovmasını mı istiyorsunuz?
Efendim? Evet. Emin misin?
Arif.
Aha Melahat anne. Ya görmedim kusura bakma. Gel de buyur.
Ya Fehmiler için hamsili ekmek ettiydim. Birlikte gidelim de.
Ellerine kollarına sağlık Melahat anne. Orhan bunu çok seviyor da biliyorsun. Ama işte inşallah yer de bir iki lokma bir şey geçer boğazından da.
Hali kötü mü?
İyi değil. Ya bir türlü kabullenemedi de babasının öldüğünü.
Ne yapsın garip? Kendini bildi bileli baba özlemi çekti. Ne edersin oğul? Ölüm bu. Hepimizin başında.
Öyle de işte. Olan kalanlara oluyor da biliyorsun anne.
Allah sırasız ölüm vermesin oğlum. Vakitsiz olanın acısı ağırdır.
Buke nasıl oldu ya? Haber var mı?
Ha. Yoğun bakımdan çıktı. İyidir çok şükür.
İyi iyi. O da bir an evvel iyileşir inşallah da.
İnşallah.
O zaman ben kapatayım bunu da gidelim de. Hayırdır inşallah. Bahar'dan mail gelmiş.
Bahar'dan mı? Ne diyor?
Allah Allah. Bu ne demektir şimdi ya?
Ne olmuş oğlum? Söylesene.
Şahin beni eve hapsetti. Zor durumdayım. Yardım edin diyor ya.
Ulala.
O zaman ne duruyoruz? Gidip bakalım da ne olmuş.
Haydi.
Hadi.